Doğum günün kutlu olsun can dostum.
Sultan gibi sevdim.
Sema, İyi ki doğdun Sema. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Batarken, doğarken hep sen.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Semoş'um doğum günün kutlu olsun bebeğim. Mutlu yaşlara, seni seviyorum. Kocaman öpüyorum aşkım.
Doğum günün kutlu olsun Sema ablacığım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum.
Kuzum, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşlara. İyi ki doğdun. Kocaman öpüyorum.
Dilek tut gerçek olsun Sema. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Sema. İyi ki doğdun.
Sayın Sema Ercan, bu sene doğum gününü kocamla birlikte kutlayalım dedik. Ünlü düşünür Balık Ayhan'ın dediği gibi. Yaşında eşek kaldı mı acaba? Doğum günü kutlu olsun canım benim. Nice mutlu yıllarda hep birlikte olmak dileğiyle. Seviliyorsun. Öpüyorum kocaman.
Semacığım canım benim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu kocaman yaşların olsun inşallah. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum Sema. Yeni yaşın sağlık, huzur, mutluluk getirsin.
Semoş, doğum günün kutlu olsun. Her ne kadar benim çocukluğumu karartsan da deccal meccal, yine bak doğum gününü kutluyorum ona göre he. Tamam mı?
Semacığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Her şey gönlünce olsun. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Sen ve ailen bizim için çok özelsiniz. Seni çok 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 seviyorum. İyi ki varsın.
Semacığım doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum seni.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim hayatımızdasın. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Öptüm seni. Şimdi kapatırım herhalde. İnşallah.
Yengecim, öncelikle ellerinden öperim. Yeni yaşının sana mutluluk getirmesini dilerim. Seviliyorsun.
Semacığım doğum günün kutlu olsun. Nice senelere öpüyorum seni.
Benim güzel arkadaşım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Çok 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 seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Semacığım. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Sema. Ee, nice mutlu senelere tüm sevdiklerinle birlikte. Allah sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür nasip etsin. Ee, iki bin üç yılından bu yana başlayan dostluğumuz tam iki sene sonra yirmi yıl olacak. Ee, bizim için de hedef iki bin yirmi üç.
Bu arada altın fiyatları hala düşüyor Sema. Ah Sema, ah.
Semoş merhaba. İyi ki doğdun. Mutlu mutlu yılların olsun. Her şey kalbinin güzelliği gibi güzel olsun. Kal sağlıcakla.